Evler konusu 8. ev. 8. ev gizliliklerin, kapalılıkların olduğu evdir. 8. evin ana kelimesi kontrolsüzlük. Neyi kontrol edemiyoruz? Örneğin parayı. Çünkü para bizim kendi paramız değil. Eş ile ortak para. Hatta direkt eşin parası. Başka neyi kontrol edemiyoruz? Eşi bir nebze kontrol ediyoruz belki. Ama ya onun akrabaları? 8. ev eşin sahip olduklarını, onun ailesini de anlatır. Başka neyi kontrol edemeyiz? Hayatı, ölümü, hayati tehlikeleri, kaza ya da ameliyatları. Başka? Cinselliği. Cinsellik iç dürtüsel bir durum ile yaşandığı için cinselliği yaşarken davranışlarımızı önceden belirleyip kontrol edemeyiz. İç dürtü dedim, ona da açıklık getireyim. Minik bir bilgi olsun bilmeyenler için. İç dürtü bir iç uyarıcı sonucundaki davranışlarımızdır. İçgüdü bir iç ve dış uyarıcı olmaksızın yaptığımız otomatik davranışlardır. Bir de refleks var, o tamamen dış uyarıcı sonucundaki davranışlarımızdır. Şimdi not edelim. 8. ev bize neler anlatır? Paylaşımlar evidir 8. ev. Ölüm ve hayati riskleri anlatır. Kontrol dışındaki, bizim kontrolümüzün dışındaki alandır. Kontrolümüzün dışındaki maddi alandır. Başkalarının parası, eş, ortak, borsa, miras, vergi, piyango gibi yerlerden gelen paralar veya verdiklerimiz. Başkalarıyla bölüşülenler. Ben yerine biz kavramının ortaya çıktığı bir evdir 8. ev. 7. evde ben ve sen arasında bir geçiş gibidir, köprü gibidir demiştik. 8. ev artık biz olmaya başladığımız bir evdir. Dışarıdan gelen paralar, dışarıdan gelen kaynaklar, cinsel birliktelikler, fiziksel ölüm ya da bize ölüm gibi gelen ayrılıklar, ölüm gibi eski haline gelememe ya da toparlanamama konuları, aynı zamanda küllerinden doğma evi, bir şey bitmiştir ama yeniden başlar. Daha güzeli başlar hatta belki. Psikolojik ölüm, yani yaşam sevincinin kaybolması, psikolojik konular, psikosomatik hastalıklar, ölüme karşı tutumumuz, ölüm sebebi, hayati tehlikeler, ameliyatlar, kazalar, spiritüel konular, mistik yetenekler, taciz ve tecavüzler, kin, nefret, kıskançlıklar gibi konuları anlatır. Bir sonraki videoda 9. ev konularını anlatacağım. Ekranda gördüğünüz Akrep Burcu sembolünü ve Mars gezegeni, Plüton gezegeni sembollerini çizerek çalışmanızı tavsiye ederim. Huninize ve ışıltınıza sahip çıkın.